AŞKı beceremiyorum anla. Ne zaman seni düşünsem kimi sevdiğimi anlayamıyorum. Aşkı mı yoksa asiliğini mi? AŞKı beceremiyorum anla. Ne zaman seni görsem şakağıma bir kurşun sıkıyorum ve kime aşık olduğumu anlayamıyorum. Ceylanlara mı yoksa çakmak gözlere mi? Seni bir türlü tanıyamıyorum. Ne zaman ellerini tutsam kanım donuyor. İsyanım artıyor. İsyanım kime? Sana mı? Sensizliğe mi? Bendeki seni sende göremiyorum. AŞKı beceremiyorum anla. Ne zaman seni öpsem gözyaşlarımı tutamıyorum. Seninleyken bile sensizliği öldüremiyorum anla. Sana benim gibi sev bile diyemiyorum. AŞKı beceremiyorum anla. Ne zaman seni sevsem sana aşkı öğretemiyorum. Gönlüne sevda ateşi yakamıyorum. Asiliğine bir türlü boyun eğemiyorum. Ben sana bile yalvaramıyorum anla. Sevmek için illa sevilmek mi lazım? Tek başına da sevda çekilemez mi? 3.5.1997 Cumartesi. Eyvallah Emre, eyvallah Yunus, eyvallah Soner, eyvallah.